Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Cem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Habnet videosuyla karşınızdayım. Habnet'in ilk bölümü arkadaşlar seri halinde gelecek. Ve güzel bir seri olacağına eminim arkadaşlar. <clears throat> Neyse şimdi sevgili aramaya gidiyoruz. Şimdi herkese açık diyelim. Kahve dükkanına gidelim arkadaşlar. <coughs> Şimdi dur. Kasıyor biraz gelince de. Bu arada isim biraz karışık arkadaşlar. Aa, tip yapmayı unuttuk dur. Şimdi tip yapalım arkadaşlar. Görünüm değiştirelim buradan. Şimdi şu kalsın. Saça gidelim. En çok saça önem veriyorum. Bir dakika açılsın saçlar. Bak şu olur mu? Sarı yapsak. Bak güzel oldu. Güzel oldu. Ben beğendim şahsen. Gözlüğe gidelim bir de. Şurada mavi yapsak. Şöyle. Mavi. Güzel oldu bence. Da şu giyim moda konusunda hiç bilmiyorum da saç şey konusu güzel bence. Şimdi şapka da takayım. <clears throat> Ama güzel şapkalar da yok hiç. Şu nasıl olur? Anam yanlış yaptım. Güzel olmuyor. Şu olmadı. Şu asker miğferi. Ondan sonra nasıl bir şey? Güzel değil. Aynen genel şapkası. Takmayacağım ben. Şimdi şu pantolon giysi konusuna gelirsek arkadaşlar. Şu olur mu? Bak şu yakışır bence ha. Tam oldu ha. Şu ayakkabıya da gitsek yakıştı bence. Şimdi ayakkabıya da gitsek pantolondan. <clears throat> Bu arada Habnet'i ben eskiden oynuyordum arkadaşlar. Hablo'dan tanıdım ben Habnet'i. Çekeyim dedim videosunu. Şu nasıl olur ben bakayım. Ne lan bu? Bence güzel oldu. Bence güzel oldu. Tamam, tipimiz böyle olsun.
Aynen böyle olsun da biraz kasıyor. Şimdi tip yaptık arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci bölümde görüşmek üzere. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayınız.